Yapılan test sınavının zorluk düzeyi nasıldır?
Bu limitin altında kalırsanız er olarak devam ediyorsunuz askerliğe.
Uluslararası geçerlilikte İngilizce sertifikam var. Çıkma olasılığı var mıdır hocam?
Tecil bozdurup askere gitmeden önce bu sınav puanını alıp başvurunuz sırasında da bu sınav puanını beyan etmenizdir.
Ben spor lisesi mezunuyum. Asteğmen olarak çıkar mı bana askerliğim?
Besyo'dan mezun olan fazla sayıda arkadaşım vardı benimle beraber yedek subaylık eğitim alan. Kesinlikle yedek subay olacaksınız. Yedek subay olabilirsiniz.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü bitirdim. Bu bölüm alımı var mıdır? Gözlük yedek subaylığa engel oluyor mu? Abi, benim yerime gitmek ister misin? İç alımla askerlikte kalmayı düşünüyorum. Gözlük sıkıntı olur mu?
Umarım bazı sorularınıza cevaplar bulabilmişsinizdir. Daha başka sorularınız varsa bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Gezmekteyim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte askerlikle ilgili bana sormuş olduğunuz sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Hazırsanız hadi başlayalım.
Bunca zaman, bunca yaşanmışlık, bunca ülke, bunca şehir. Soruyorlar bazen bana sen kimsin diye. <laughs> Benim kim olduğum önemli değil. Ne yapmakta olduğum önemli. Peki ben ne mi yapmaktayım? Ben gezmekteyim.
Yavuz, merhaba. Yapılan son sınavlarda herhangi bir puan sınırı bulunmakta mıdır? Misal, şu puana ulaşamazsan yedek subay olamıyorsun veya yapılan test sınavının zorluk düzeyi nasıldır?
Evet, öyle bir olay var. Yani bu askerlik eğitimi, yani yedek subaylık eğitiminin sonunda dört haftanın, yani eğer meslekçiyseniz dört haftanın, takım komutanıysanız iki buçuk ayın sonunda sizi yapacakları sınavın bir limiti var, geçme limiti var. Bu limitin altında kalırsanız er olarak devam ediyorsunuz askerliğe. Üstünde olursanız yedek subay artık adaylığına yedek subaylığa terfi ederek görevinize yedek subay olarak başlıyorsunuz. Ancak ve ancak bu sınav o kadar kolay bir sınav ki hiç zor değil yani. Zaten o eğitimin süresince size gerekli bilgileri gösterecekler, öğretecekler. Notlarınızı tuttuğunuzda zaman yani hiçbir sıkıntı çekmeden bu dersleri zaten geçebilirsiniz. Ancak ve ancak oldu bir aksilik oldu, puan tutturamadınız, geçemediniz, merak etmeyin. Oradaki komutanlarınız sizi geçirmek için elinizden, elinden gelen her şeyi yapıyor olacaktır. Çünkü onlara da üstlerinden gelen emir şu şekilde: size verilen eğitim için gelen askeri öğrenci, artık orada bir nevi öğrenci sayılırsınız eğitim gördüğünüz için.
Öğrencilerin bir şekilde mezun olup oradan diğer bölgelere dağıtılması istenmektedir. Onlara yukarıdan böyle talimat geldiği için yani çok büyük bir aksilik olmadığı takdirde siz orada eğitiminizi tamamladığınızda sizi bir şekilde mezun edip artık diğer bölgelere aktarmaları gerekiyor. Yani diyelim ki sınavdan düşük not aldınız. Size işte bir bütünleme sınavı gibi bir sınav yapabilirler size özel ya da kaç kişi kaldıysa onlara özel bir sınav yapılabilir. Geçmeniz için her şeyi yaparlar çünkü. O yüzden o konuyu merak etmeyin, yani çok zorlamayacaklardır diye düşünüyorum.
Hasan Akdeniz. Makine mühendisliğinden mezun oldum. Lisede de makine okudum. Uluslararası geçerlilikte İngilizce sertifikam var. Çıkma olasılığı var mıdır hocam?
Şimdi bölüm güzel. Makine mühendisliği, makine mühendisliğinden mezun olanlara çok yüksek çıktığını görüyoruz yani puan olarak. Ve makine mühendisliğinden mezun olanlarda çok sayıda alım yapıldığını biliyoruz. Ee, bu yüzden şans var diyebilirim. Ancak İngilizce uluslararası geçerli sertifika derken neyi kastediyorsunuz? Bu önemli çünkü kabul edilme şartında sadece I E L T S, TOEFL, YÖKDİL, Y D S gibi yönetmelikte adı geçen sınavlar sadece kabul edilebiliyor. Sizin sertifikanız olduğunu söylüyorsunuz. Bu sertifikanızı alabildiyseniz demek ki yeterli seviyede bir İngilizce bilginiz vardır. Size tavsiyem Y D S YÖKDİL bir sınava girip tecil bozdurup askere gitmeden önce bu sınav puanını alıp başvurunuz sırasında da bu sınav puanını beyan etmenizdir. Böylelikle yedek subay, yedek astsubay çıkma şansınızı artırıyor olacaksınız.
Beytullah Şahin. Hocam iyi günler. Ben Besyo'dan antrenörlük mezunuyum. Tescilimi bozup asteğmen olarak askerliğimi yapabilir miyim? Cidden bu soru çok önemli benim için. Ve ayrıyeten spor lisesi mezunuyum. Asteğmen olarak çıkar mı bana askerliğim? Cevap verirseniz çok çok aydınlatıcı olur benim için. Allah razı olsun. Teşekkür ederim şimdiden.
Şimdi evet, Besyo'dan mezunsunuz ve yedek subay olarak askerlik yapmak istiyorsunuz. Benim dönemimde Besyo'dan mezun olan fazla sayıda arkadaşım vardı benimle beraber yedek subaylık eğitimi alan ve daha sonradan tabii ki yedek subay olarak askerliklerini yapıp tamamladılar. Ancak hiçbir şekilde kesinlikle yedek subay olabilirsiniz gibi bir durum söz konusu değil. Ne olursanız olun, kim olursanız olun, kesinlikle yedek subay olacaksınız diye bir olay yoktur. Eğer T S K sizin döneminizde, sizin bölümünüzde birine ihtiyaç duyuyorsa, bir personele ihtiyaç duyuyorsa ancak o zaman yedek subay olabilirsiniz. Besyo'dan mezunsunuz, tecilinizi bozdurursunuz, yedek subaylığa başvurursunuz, yedek subay olmak istiyorum sorusuna evet dersiniz. Eğer İngilizceniz iyi ise İngilizce puanı alıp onu da başvuru sırasında beyan edersiniz. O zaman ortalamanız da yüksekse mezuniyet ortalamanız büyük ihtimalle çıkabilir. Yani çıkma ihtimalini artırıyor olursunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun.
Mustafa Erdem. Merhabalar. Güzel ve detaylı bir video olmuş. Elinize sağlık. Benim bir sorum olacak. Ben iki bin yirmi iki Ağustos celbi için yedek subay başvurusunda bulundum. Genel olarak mühendislikler alınıyormuş sanırım. Ve ben lisans olarak yönetim bilişim sistemleri bölümünü bitirdim. Bu bölüm alımı var mıdır veya meslek olarak bilgisayar ile alakalı olduğu için alımda bir artısı var mıdır? Cevaplarsanız sevinirim.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir durum var. Evet, bilgisayarla alakalı bir bölümdür yönetim bilişim sistemleri. Ben de bu bölümü oldukça severim. Ben kendim bilgisayar mühendisliğinden mezun olmama rağmen, bilişim sistemleri mühendisliğinde yüksek lisans yapmış olmama rağmen aynı zamanda açık öğretimde de yönetim bilişim sistemleri bölümünü okuyorum. Çünkü bu bölüm hem bilgisayarla alakalı hem işletme hem yönetim hem muhasebe hem iktisat birçok alandan dersleri sunarak farklı alanlardan da bilgi edinmemizi sağlayan bir bölüm. O yüzden ben de seviyorum bu bölümü. Şimdi gelelim bu işin askerlik boyutuna. Ne yazık ki ben askerlik süresince hiç yönetim bilişim sistemleri mezunu bir yedek subay görmedim. Ama bu demek değil ki hiçbir şekilde bu bölümden mezun yedek subay olamaz. Öyle bir şey yok. Tabii ki olabilir. T S K'nın ihtiyaçlarına göre her dönemde değişiyor. Belki benim dönemimde bu bölüm mezunları bilgisayarla alakalı olan kategoriye dahil edilmiyordu. Ancak bu bölüm mezunlarının Türkiye şartlarında artması itibariyle önümüzdeki yıllarda belki de bilgisayar mühendislerinin seçildiği kategoriye yönetim bilişim sistemleri bölümleri mezunları da alınıyor olabilecektir ama burada kritik bir fark var. Bilgisayar mühendislerinin mühendislik sıfatı olduğu için mühendislik gerektiren bazı işlerde de bilgisayar mühendisleri daha fazla tercih ediliyor olacaktır.
Kadir Karabulut. Gözlük yedek subayla engel oluyor mu?
Gözlük yedek subaylığa engel değil arkadaşlar. Benim gayet de gözlük kullanan, günlük yaşantısında gözlük takan yedek subay arkadaşlarım vardı. Bu arkadaşlarım oradaki görevleri sırasında gayet gözlüklerini aktif bir şekilde kullandılar. Hiç kimse karışmadı, bir şey demedi. Bir yasaklama yapılmadı. Yedek subaylık görev süresinde gözlük kullanabilirsiniz. Ancak muvazzaf e, subay olacaksanız ya da muvazzaf subay olacaksanız o zaman gözlük kullanmamanız gerekiyor. Gözlük kullanan adaylar muvazzaf olamıyor.
S C I. Abi benim yerime gitmek ister misin?
<laughs> İsterim kardeşim. Bir kere gittik, bir daha gideriz, ne olacak? Bizi çağırsınlar, gideriz. Zaten biz yedek subay olduğumuz için bu yedek ibaresinin nereden geldiğini çoğu yerde bilmiyorlar. Biz yedek subay olarak aslında her an göreve çağrılma ihtimali olan subaylarız. Yani diyelim ki Allah korusun, Allah vermesin öyle bir şey ama bir savaş durumu olur, bir seferberlik durumu olur.
O zaman Türk Silahlı Kuvvetleri biz yedek subayları normal yedekten normal kategoriye alarak subay olarak askerliğe çağıracaklar tekrar ülkeyi, vatanı savunmak için. Biz tekrar rütbemiz neyse, ben teğmen olarak terhis oldum. Teğmen olarak göreve tekrar geri dönüş yapacağım. Bu yüzden biz yedek subay olarak anılıyoruz zaten. Biz aslında görev yaptığımız zaman, yani görev yaptığımız dönemde askeriyedeyken yedek değiliz. Gayet de subayız yani normal bir subaydan, bir muvazzaf subaydan ne maaş konusunda olsun, ne yetkinlik konusunda olsun öyle bir farkımız yok açıkçası. Ancak biz ne zaman terhis oluruz, o zamanki yedeğe ayrılırız ve yedek subay olarak aslında anılırız. Gerçek manası budur yedek subaylığın.
Ahmet Demir. Yedek subay olarak askerlik yapacağım. Fakat gözlük kullanıyorum. İç alımla askerlikte kalmayı düşünüyorum. Gözlük sıkıntı olur mu? Ne yapmalıyım bu konuda?
Evet, bu durumu az önce açıklamıştım. Gözlük kullanan bireyler ne yazık ki muvazzaf olamıyorlar. Yedek subay olarak görev yaparsınız ancak sonrasında göreve devam edemezsiniz. Büyük ihtimalle seçilmezsiniz. Çünkü mesela benim başvuran bir arkadaşım vardı. Gözünde problemi aslında görünürde yok. Gözlük de kullanmıyordu. Yedek subay olarak yapıyordu bu arkadaşım. Askerlik bitiminde iç kaynaktan giriş yapacaktı. Gerekli şartları sağlıyordu. Sağlık kontrolü sırasında gözünde renk körlüğü olduğu tespit edildiği için, bakınız gözlük demiyorum, renk körlüğü. Bundan dolayı bu arkadaşımız elendi ve muvazzaf subay olamadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bazı sorularınıza cevaplar bulabilmişsinizdir. Daha başka sorularınız varsa bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.